Hadi şu hepimizin yaptığı ama pek de düşünmediği gizemli alışkanlığa bir bakalım. Bir düşünün bakalım, her sabah kahvaltıda aynı şey mi yiyorsunuz? Ama akşam yemeği saati gelince işler değişiyor. Canınız farklı bir şey çekiyor, değil mi?
Meğer bu durum sadece size özel değilmiş, arkasında bilimsel bir açıklama yatıyor. Araştırmacılar buna çeşitlilik arayışının sirkediyen ritmi diyor. Vücudumuzun iç saati gibi.
Peki bu ritmi ne tetikliyor? Cevap midemizde değil, tamamen beynimizde gizli.
Olay şu, beynimiz her öğüne farklı bir görev yüklüyor. Evet, her öğünün bir görevi var.
Sabahları görevimiz faydacı, yani güne başlamak için hızlıca yakıt almak. Ama gün ilerledikçe beynimizin görevi de değişiyor ve artık zevk aramaya başlıyor. Bakın bu grafik her şeyi özetliyor. Zevk arayışımız, yani hazcı amaç, akşama doğru tavan yapıyor.
Sabahları bu amaç düşük olduğu için tekrara takılmıyoruz. Verimlilik her şeyden önemli.
Akşamları ise tam tersi, zevk ön planda. Günü keyifli bir deneyimle kapatmak istiyoruz. Ama durun bir saniye, bu sadece sabahları acelemiz olduğu için değil mi? Bilim öyle demiyor. Neredeyse 4500 kişiyle yapılan çalışmalar diğer ihtimalleri de gözden geçirmiş. Ve sonuç hep aynı kalmış. Zaman, mekan veya kiminle olduğunuz hiç fark etmemiş. Demek ki asıl mesele gün içinde değişen hedeflerimiz. Bizi onlar yönlendiriyor.
Araştırmacıların vardığı sonuç da bu. Çeşitlilik arayışımızı tetikleyen şey bu değişen hedefler.
Kısacası o aynı kahvaltı beyninizin verimlilik modunda olduğunun bir kanıtı. Akşam canınızın farklı bir şey çekmesi ise beyninizin artık zevk peşinde olduğunu gösteriyor. Bu da insanı düşündürüyor tabii. Acaba başka hangi kararlarımızı bu gizli hedefler şekillendiriyor?